Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün e, P K X'e yeni kreatörlük hakkında bazı bilgiler gelmişti. Daha doğrusu yeni değil, bir iki ay falan olmuştur diye düşünüyorum. Hatta e, yani en fazla üç dört ay olmuştur ama neyse, bugün orada en ama en sevmediğim çok kötü bir özellik var. Bugün sizlerle bunu yapacağım. O zaman arkadaşlar hemen şöyle, ben zaten parkura başladım. Siz de bence abone olmaya başlasanız iyi olur. Çünkü arkadaşlar lütfen daha iki yüz abone bile olamadım. Yani lütfen beni iki yüz abone yapın artık. Yani lütfen diyorum. Ve evet arkadaşlar, onun dışında bir tane daha var. Bence önce onu söylemekten başlasam. Ya da öncelikle şu kreatörlük hakkındakinden başlayalım. O zaman abone olunduysa, like atsa, görüntüleme olsa, yorum da olsun, yorumlar e, az geliyor. Like gene iyi geliyor da. Yani yorum az geliyor. <laughs> Benim dediğim şeye bak. Daha yeni bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, o zaman ben hemen başlayayım. Ben de yeni duydum. Orada bir iki ay falan dedim ama yani hiç bilmiyorum şu an. Ben bana şey e, ne zaman diye sormayın. E, dört ay kesin içinde yani, öyle diyelim biz. Bu arada arkadaşlar ben hemen şunu da söyleyeyim. E, yani benim yanlış yaptığıma bakmayın. Ek şey kayıyor, ekran kayıyor, yoksa ben yani aşırı güzel yaparım canım. Evet, artık konuya gelelim, uzatmayalım, bir buçuk dakika olmuş. Arkadaşlar şöyle ki ben de e, yeni abone olan, e, pardon yeni kreatör olan birisinden duydum. Şimdi kanalın adını söylemeyeceğim ama orada şöyle diyordu. beş bin abonesi vardı galiba, o videodan sonra yedi bin oldu da. Neyse onu değil de e, beş bin abonesi varmış. Kreatörlük başvurusu yapıldı. Ba- kreatörlük başvurusu yapmış. Normalde ben bin diye biliyordum. Önce beş bindi, sonrasında bindi. Ama sonrasında o kadar kötü ki. Yani ben bu kadar fazla kötü olmasını beklemiyordum. Yani bu kadar fazla yükseğe çıkılmaz ama. on bin abone istiyorlar. on bin. Ben o on bini hangi zamanda gerçekleştireyim acaba? Ya arkadaşlar. Yani o yüzden videonun başında da dediğim gibi abone olun. Ben daha iki yüz olmadım. on bin ne ara olacağım? Arasında dokuz yüz seksen fark var. Daha iki yüz olmadım bir de. Yani iki yüz olarak saysam kendimi. Yani neyse. Yeni gelen kreatörlük başvurusuna böyleymiş. Ve o hani beş bindi bir de kreatörlük başvurusu yapmıştı ya. İşte orada da arkadaşlar adı <laughs> adı sarı değil. Kodu sıfır değil. Yani hesabına para gelmemiş, yatmamış.
Yani hiçbir şey yok. Yani hiç hiçbir şey gelmemiş. Yani beş bin olan bu kreatör diye sayılmaz ki. Sadece şu kreatör e, kodu var ya. Galiba bir onda bir de öyle söylenişte ağızda söylenişte kreatör oldu. Allah'ım yarabbim ya. Yani arkadaşlar bin aboneden bin abonede hani ben demiştim ya önce bin abonede vardı diye. İşte bin abonede kreatör olanlar atılmış. Yani beş bin abonede artık yani kreatör sayılmayız. Yani önce ben olacağım da Derya olacak da Çiğdem olacak da. He he canım he. Yani arkadaşlar baya bir kötü oldu bu durum. Özellikle de ben yani bu haldeyken yani arkadaşlar e, bu bir önceki videom ile e, bir önceki videom ile bu videom bence çok kaliteli diye düşünüyorum. Niye diye düşünürseniz de diğer videolar zaten hep böyle yapılıyor ve çok izlenme olduğu için de o yüzden diyorum kaliteli diye. Neyse hadi bakalım, umarım bunu da güzel bir izlenme, abone alabilirim arkadaşlar. Yani arkadaşlar lütfen yardım edin diyorum ve artık e, diğer konumuza da gelelim bence. Yani bu arada beş bin abonede şey oluyormuş. Bu arada ben şimdi bu kıyafetimi giydim. Canım onu istedi. Diğer videomda da bunları almıştım. Çok güzel bir videoydu. İzlemeyi unutmayın. Şimdi ise arkadaşlar ne bu arada şunu da diyeyim. beş bin abonede kreatörlük başvurusu artık yapılmıyor mu bilmiyorum ama yani yapılıyorsa yapılıyor ama az önce dediğim gibi ne ad sarı falan yani hiçbir şey olmuyor yani hiç yani öyle kreatör muratör değil. O kişi de şimdi kreatör oldu. Belki de şey yapmışsınızdır. E, biliyoruz, tanımışsınızdır ama neyse adını söylemeyeceğim. Arkadaşlar şimdi e, şöyle arkadaşlar şimdi bunlardan bahsettiğim üzere arkadaşlar benden ne videosu istiyor? Benden dünya kadar yani dünya kadar video isteyin. Ne videolar yapayım? Tek renk saklambaç mı? Ne gibi, ne istersiniz? Ne isterseniz yorumlara yazın, yapayım ben de bunu. Hangi video istersiniz? Yani aklınızda ne gibi var? Bana bunları yazın, zaten abonem de az olduğu için. Yani bu arada yüzümü göstertirmeyin bana ama yani evet. Yani abonem de az olduğu için, yorumlar da fazla olmadığı için onu yapılabilme ihtimalim var. Şimdi ise bu kıyafeti giydim. E, neyse e, yapabilme ihtimalim var. Ve arkadaşlar yani yapabilirim. Siz isteyin. İsteyin, ben yaparım. Yani tek abone olmanızı. Yani şöyle like atın, videolar izleyin yani. Benden ne dilerseniz dileyin. Ben de sizin kanalınıza abone olayım. Ben de videolarınıza gördüğüm video like atıp yorum yazayım. Yani görürsünüz, beni de tanırsınız diye düşünüyorum ama. Yani arkadaşlar lütfen on bin olmuş yani artık. Ya şaşırıyorum ben de, on bin ne?
Neyse arkadaşlar, bu arada dediğim gibi bana bu yaptıklarıma takılmayın. Ekran kirli, ekranın kirliliğinden parmak izimi algılayamıyor yani, öyle bir şey var. Neyse arkadaşlar, evet bir uzun süre video gönderemediğim için de özür dilerim. Çünkü depolama alanım fazla olunca e, inanın hiçbir şey olmuyor. Ve ben bunu bugün çözdüm. Hem de o kadar güzel çözdüm ki. Yani annem bile bilmiyordu. Annem bilgisayarın başında, benim bilgisayarım bile yokken bu sorunu çözdüm. Saat altıda halledeceğim artık. Ne yani videolar gelecek. Bayağı bir videom ya var. Yani yapıyorum videolar, yapıyorum, yapıyorum ama sonrasında şey oluyor. Ne oluyor? Yani düzenlemeye uğraşamıyorum. Yani arkadaşlar kaç dakika olsun onu da yazın yani. Bana ne gibi videolar istediğinizde lütfen yazın. Arkadaşlar lütfen P K X olsun. Ben gerçek hayatta öyle çok aşırı nadiren gönderirim. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Başka zaman başka gün görüşmeyi, görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ciao.